Onun amelisi olur. Kalbi ve ruhi hayatınız bütün davranışlarınıza mal ederek onu ortaya koyma, kimseye bir şey dememe, olumsuz şeylere kulak kabartmama, kötü şeyleri görmezlikten gelme, bütün uzuvlarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle oruç tutturma, ele ayağa, göze kulağa, dile dudağa, kalbe, bütün hissiyatı oruç tutturma.
Hoca Efendi oruca niyet edildiği gibi
Ramazan-ı Şerif'te oruca niyet ettiğimiz gibi kimseye de bir şey dememeye niyet edelim. Kimsenin olumsuz tarafını görmemeye niyet edelim. Kimsenin olumsuz yanlarına kulak kabartmamaya niyet edelim. Yani gıybete, gıybet etmemeye niyet edelim. Gıybeti dinlememeye niyet edelim. İftira etmeyelim. İftira edenlerin iftiralarına da kulak kapayalım. Bütün uzuvlarımızı oruç tutturalım. Zannediyorum bunca temrinat, yani otuz günlük bir rehabilitasyon bu. Ramazan'dan sonra da mevcudiyetin üzerimize devam ettirir. Biraz dişimizi sıkar, vahdeti ruhiyenin devam ve temadisi adına bir adım atmış oluruz Allah'ın izni inayetiyle.
başta şeker olmak.
Münasebetiyle sohbet yapmıyoruz. Ben ve noktayı koyuyorum. Şimdi böyle nokta koyarken baltayı taşa vurduk, gönülleri kırdık, sizleri incittikse Ramazan'a girerken hakkınızı helal etmenizi, beni mazur görmenizi, Allah'ın da beni affetmesini dilerim.